Merhaba Fiskos Dijital izleyicileri. Bu videoda sizlere son günlerin en popüler konusu olan Türk dizi ve oyunculuk sektöründeki tekelleşmeyi baştan sona kaynaklarıyla birlikte anlatacağım. Çayınız, çekirdeğiniz hazırsa kaos başlıyor. T V yüz yazarı Fuat Uğur, yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört tarihinde kartelleşen dizi şirketleri ve oyuncu ajansı mamalarına baskın başlıklı bir yazı yayınlıyor. Ancak bu haber yayınlandığı yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört tarihinde kamuoyunun ilgisini çekmiyor ve sonraki üç ay boyunca da kimsenin gözüne çarpmıyor. Ta ki yedi Ocak iki bin yirmi beş sabahı saat onda on iki bin dokuz yüz takipçili Ezel isimli bir mikro Twitter fenomeninin bu haberden iki görsel paylaşıp şokum şaştı. Haberde yeni oyuncuların ve projelerin sektörde yer bulamamasının birçok nedenine değiniliyor. Ama aşağıda geçen kısımdaki oyuncu eğer bildiğimiz isimse menajerinin gücünü bilmeyen yoktu da bu kadarını beklemiyordum diyor. Tweet yedi saat içinde bir nokta bir milyon görüntüleme alıyor. İddialardaki isimlere yönelik yüzlerce yorum yapılıyor. Binlerce alıntı ve retweet alıyor. F B I peşime düştü sandım tweetiyle bu ilgiye şaşkınlığını dile getiriyor Ezel. Akşam sekiz civarında ise oyuncu Farah Zeynep Abdullah bu tweet'i alıntılayarak hadi bakalım kolay gelsin diyor ve yangına benzin döküyor. Fuat Uğur'un haberindeki detaylara bakalım şimdi de. Fuat Uğur yazısında Rekabet Kurumu'nun oyunculuk ajansları ve menajerlik şirketlerine baskın yaptığını, tüm yurt dışı satış faturaları ve oyuncu sözleşmelerinin incelendiğini, şu aşamada bir soruşturma olmadığını ancak serbest rekabeti ortadan kaldıran bir düzene yönelik inceleme yapıldığını belirtiyor. Televizyon kanalları ve dijital platformların hep aynı yapım şirketleri ve benzer oyuncularla çalışarak sektörün birkaç güçlü menajerin kuklası haline geldiğini vurguluyor. Uğur yazısında Mama adını verdiği güçlü bir kadın menajerden bahsediyor. Bu menajerin pek çok ünlü oyuncuya hükmettiğini, ona biat etmeyen oyuncuları piyasada barındırmadığını, aleyhinde konuşan isimleri sektörden silebilecek kadar güçlü olduğunu iddia ediyor. Ayrıca yapım şirketlerinden bir oyuncu talep edildiğinde bu oyuncuyu projeye verirken elimdeki beş oyuncuyu da oynatmanız koşuluyla kabul ederim diyerek yapım şirketlerini ajansının kuklası ettiğini belirtiyor. Buraya kadar sektörün tekelleşmesine dair bir haber gibi görünen yazı aşağılayıcı magazin iddiaları ile süsleniyor. Fuat Uğur, Mama olarak adlandırdığı menajerin eşcinsel bir erkek şarkıcının cinsel kimliğinin ortaya çıkmaması için kadın oyuncularından biriyle sahte bir ilişki ayarladığını ve bu P R ilişki karşılığında eşcinsel şarkıcının iş insanı sevgilisinden beş milyon dolar tırtıkladığını iddia ediyor. İddialar bununla da kalmıyor. Mama Kod adlı menajerin Rekabet Kurumu'nun soruşturmasını öğrenince kadın oyuncunun çocuk aldırdığını iddia ettiği iş insanı sevgilisine giderek yardım istediğini ancak beni bu işe bulaştırma yanıtını alınca yurt dışına kaçmayı düşündüğünü ileri sürüyor. Sosyal medya bu iddialarla çalkalanmaya başlıyor. Haber ilk ortaya çıktığında olayın magazinel tarafı ön plana çıkıyor ve iddialar bazı isimler üzerine yoğunlaşıyor. Sektörün en güçlü menajeri olarak bahsedilen Mama'nın Ayşe Barım olduğu iddia ediliyor. P R ilişkisi yaşayan kadın oyuncu ve erkek şarkıcının ise Serenay Sarıkaya ve Mert Demir olduğu öne sürülüyor. yedi Ocak'ta başlayan dalga sekiz Ocak'ta zirveye ulaşıyor. I D İletişim'in oyuncuları, yer aldıkları projeler ve olayın içindeki isimler sosyal medyada çarşaf çarşaf tartışılıyor. Ayşe Barım, Serenay Sarıkaya ve Mert Demir bile açıklama yapmadan önce Hazal Kaya sekiz Ocak saat on altıda bol feminizm soslu, kadına şiddet arka planlı bir açıklama yapıyor. Açıklamadan öne çıkanlar şunlar. Böyle dayanaksız, mesnetsiz, kanıtsız, öyle duyduk, zaten biliyorduk gibi zırvalarla böyle büyük iftiralar atamazsınız kimseye. Sırf başarılı, güzel, yetenekli ve hayatı istediği gibi yaşıyor diye kadınlara bedel ödetme yarışına giremezsiniz. Zaten niyeyse bu aşağılama, değersizleştirme, çaptan düşürme çabalarına da yalnızca kadınlar için giriyorsunuz. Şu an bu kadınlara uygulanan şiddetin şu demek olduğunu görün. İstediğiniz zaman bir dedikodu ile alnınıza yapıştırırız etiketi. Hayır efendim, yapıştıramazsınız. İlk çıkan haberin dili bile midemi bulandırıyor. Yazıklar olsun. En çok da bu taşın kendisine değmeyeceğini düşünen hemcinslerime, meslektaşlarıma diyor. Hazal Kaya son iki üç yıldaki açıklamaları nedeniyle sosyal medya kullanıcılarının çok da bayıldığı bir figür değil. Genel eğilime bakıldığında Hazal Kaya'nın kanaat önderi gibi söylemlerinin oldukça antipatik bulunduğu görülüyor. Bir de içinde bolca tekelleşme geçen bir konuyu kadına şiddet çerçevesinde ele alması nedeniyle sosyal medyada linçten payına düşeni alıyor. Ne oyunculuk yeteneği kalıyor, ne Disney boykotuna verdiği anlamsız tepki, ne de arkadaşı Burak Altındağ, Hande Erçel'e bazlama surat diyerek zorbalık yaparken random gülücük atması. Eşin Ali Atay'ın setinde bir erkek tarafından gerçekten şiddete uğrayan Ezgi Asaroğlu sadece diziden çıkarılmakla kalmadı, sektörden silindi. O zaman neredeydi kadına şiddete karşıtlığın diye soruluyor. Hazal Kaya linci bir sürü haberden bile çok ilgi çekiyor neredeyse. sekiz Ocak akşamı saat on yedide I D İletişim bir açıklama yayınlıyor. Son iki gündür şirketimizin kurucu ortağı Ayşe Barım ve uzun süredir birlikte çalıştığımız oyuncumuz Serenay Sarıkaya gerçek olmayan ve ahlak dışı iddialarla ilişkilendirilmiştir. Şirketimiz ve değerli bir oyuncumuzla ilişkilendirilen bir yazının aylar sonra yeniden gündemi planlı olarak meşgul ettiğini üzülerek görmekteyiz. Bu iftiralarda bulunan ve planlı olarak yayan kişiler hakkında yargı yoluna başvurduğumuzu sayın kamuoyunun bilgilerine sunarız. Serenay Sarıkaya I D İletişim'in açıklamasını Instagram storiesinden paylaşıyor. Mert Yazıcıoğlu ve Ezgi Mola gibi I D İletişim oyuncuları açıklamayı olduğu gibi paylaşırken diğer bir I D İletişim oyuncusu Sinem Kobal hazırladığı story'de kadına şiddete hayır diyor. Birce Akalay da I D İletişim'in açıklamasını paylaşıp yaka silktik, hazımsız, terbiyesiz, ikiyüzlü ve kötü insanoğlundan açıklaması yapıyor. Üzerine Ayşe Barım'la fotoğrafını paylaşıp hayallerimize hep ışık tuttun, hep çok çalıştın bizler için, biz de senin için seni çok seviyorum, seviyoruz yazıyor. Birce Hanım da I D İletişim'in oyuncusu tabii ki. Metin Akdülger uzun bir açıklama yaparak bu iki kadına sahip çıkarken bir not düşüyor. Özgür irademle yazdım. Kimse bana paylaş diye baskı yapmamıştır. Sevdiğim kadınların yanında olmak istedim, o kadar diyor. Özellikle yazının içeriğinde geçen bu yılın aile yılı ilan edildiğine dikkat çektiği bölüm ise aşırı tepki çekiyor. Metin Bey de I D Ajans'a bağlı olarak çalışıyor. Ceyda Düvenci de olayı kadına şiddete bağladığı, durumumuz yoktu okuyamadık dedirtecek bir uzunlukta açıklama yayınlıyor. I D İletişim oyuncusu tabii ki. I D İletişim'in bir diğer starı Bergüzar Korel açıklamayı paylaşıp nerede kaldı kadın dayanışması diye soruyor. I D İletişim'in oyuncuları her ne kadar tek yürek olsa da Twitter günlerdir aç kalmış bir aslanın ceylanın peşinde koşması gibi kovalıyor her paylaşımı ve her ünlüden bir parça kopartıyor. Sinem Kobal'ın Selena'dan ileri gitmeyen kariyeri, Bergüzar Korel'in bir anne olarak ifadesini kullanamadan yaptığı paylaşımdan duyulan rahatsızlığı dillendiriliyor. Mizah sosuyla tabaklara konup yeniyor her bir ünlü. Ünlüler ve sosyal medya arasında gidip gelen ve diğer oyunculara yeterince fırsat tanımamışsınız, mağdur etmişsiniz. Nereye açsak sizi görüyoruz. Dijitalde siz, televizyonda siz öfkesi sektörden gelen destekle iyice büyüyor. Olaya benzin döküp kaçan Farah Zeynep Abdullah'tan sonra ilk kurşunu Burcu Biricik atıyor. Burcu Biricik yaptığı açıklamada niye böyleyiz biz? Şu an sektördeki tekelleşmeyi, nasıl domine edildiğini, mesleki etik ve ahlakı bu koca sektörde var olmaya çalışan ama bir türlü fırsat bulamayan, fırsat yaratılmadığı gibi köstek de olunan onlarca yetenekli insanı konuşmamız gerekirken biz yine magazin çukuruna düştük diyor. Bu açıklama inanılmaz bir destek buluyor. Afra Saraçoğlu, Ahsen Eroğlu, Selin Şekerci, Ceren Moray ve Rabia Soytürk. Burcu Biricik'in bu storiesini olduğu gibi paylaşıyor. Burcu Biricik'in açtığı kapıdan birçok isim geliyor. Melisa Sözen bir açıklama yayınlayarak bu sektörde kimse tekelleşme problemi olmadığını söyleyemez diyor. Yapımcılara, kanallara aynı isimlerin dayatıldığını, kim oyuncular için eğer onu oynatırsan o zaman bizden bu ismi alamazsın tehditlerinin yapıldığı bir düzenin kabul edilemez olduğunu belirtiyor. Oyuncuların yaş, enerji vesaire gibi sebeplerle menajer ve yapımcı tehdit ve zorbalaması altında çalıştığını aktarırken konunun ucuz magazin olmadığını, arkasında yeterli güç olmadığı için izleme şansı bulamadığımız birbirinden yetenekli oyuncular olduğunu belirtiyor. Farah Zeynep Abdullah gecenin iki buçuğunda Twitter'dan yine olaya giriyor ve Bergüzar Korel'e bir diss atıyor. Kadın dayanışması, bütün kadınlar eşittir ama bazıları diğerlerinden daha eşittir arkadaşlar. Şaka maka hönkürtmeyin diyor. Menajerler konuşsun artık diyen bir Twitter kullanıcısının tweetini alıntılayıp bu yıl aile yılı, bence seneye konuşsunlar diyerek Metin Akdülger'e selam çakıyor. Farah Zeynep eski bir I D iletişim oyuncusu ve Yılmaz Güney mevzularında tek başına linç yerken hiç kimsenin dayanışmasını görmemiş bir kadın oyuncu. Belli ki öfkesi de oldukça büyük. Kaos devam edecek. Ama önce bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmanızı hatırlatıyoruz ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyuncu Deniz Işın, Ayşe Barım tarafından bizzat engellendiğini iddia ettiği bir açıklama yayınlıyor. Kadın dayanışması istediğiniz kadın yüzünden kaç tane kadın oyuncunun hakkına girildiğini düşündünüz mü hiç? Kendisi bizzat işlerime engel olmaya kalktı. Tanıdığım çok yetenekli kadın oyuncuların önünü kesti. Eğer bir mafyalaşma varsa kadın ve insan hakları savunucusu olarak en çok sizin ses çıkarmanız gerek. Kime kimi peşkeş çekti bilemem ama şaşırmam. Sırası geldi diye delirmeyin, elbet kokusu çıkacaktı diyor. Farah Zeynep Abdullah, Deniz Işın'ın storiesini alıntılayarak ayrıca bunlara göz yuman yapımcılara, rüşvet aldığı iddia edilen reklam ajanslarına, vicdanlarını ve karakterlerini bir yana koyup bu düzene gönül vermiş tüm kralcılara bol sevgiler diyor. Şimdi de Deniz Işın'ın dört yıl önce canlandırdığı bir yapımcı skecine bakalım. Size de biraz tanıdık gelecek mi bu zorba yapımcı?
Biz deneme sürecinde de anladık. Seninle çalışmayı çok isteriz. Çok yetenekli ve çok başarılı birisin. Ee, güvenin tam, kendine güvenlisin. Biz seninle şu sözleşmeyi bir imzalayalım.
Net kararlar verebilmek adına bekleme taraftarısın. Tamam, kararını bize bildirirsin. Yeteneğinin arkasındayız. Hiçbir sıkıntı yok. Ben düşündüm, başka bir yerle anlaşmaya karar verdim. Başka yerle anlaşma. Tabii bu çok şık olmadı aslında. Haysiyetsizce oldu bence. Bir kaypakça oldu sanki küçük ucundan. İkizler Burcu'ydun değil mi? Evet. Belli, oradan belli. Yeteneksizsin de diyebiliriz. Yani yeteneksiz olduğunu düşünüyorum. Özgüvenin içi biraz boş. Bence onu doldurmaya çalış. Sen senden çok bulunur. Sen kimsin ki yani? Yani seni biz yarattık aslında. Bunun da farkına var. Unutma bunu. Daha sen çok kazık yersin kızım. Burnun şeyden çıkmaz senin. Sana ihtiyacımız yok, anladın mı? Sana hiçbir ihtiyacımız yok. Umurumda değilsin. Sen kimsin ki? Git. Git buradan! Teşekkürler bu arada bu, bu zamana kadarki emekleriniz, çalışmalarınız için. Hoşça
Gonca Vuslateri, Murat Ünalmış, Ali Ersöz, Ceren Moray, Necmi Yapıcı, Serhan Arslan, Rüzgar Erkoçlar, Seray Kaya, Ümit Erdim, Onur Büyüktopçu ve daha niceleri sektördeki tekelleşmeyi ortaya koyar nitelikte paylaşımlar yapıyorlar. Nedim Saban açıklamasında ekmek aslanın değil Ayşe Barım'ın ağzında diyor ve ekliyor. Televizyon piyasasına girmek isteyen gençlere tekelleşmeyi dilim döndüğünce anlatıyorum. Reddedilme olasılıklarında durumu kişiselleştirmemeleri gerektiğini, işin yetenek ya da donanımla hiç ilgisi olmadığını anlatıyorum diyor. Ve Ayşe Barım'ın tiyatro sektörüne de ilgi duymaya başladığını ekliyor. Algı iki ise Nergis Öztürk'le oynadıkları tiyatro oyununun Ayşe Barım tarafından senaryosunun satın alınarak I D İletişim oyuncuları Bergüzar Korel ve Bige Önal'da filmleştirildiğini belirtiyor. Aslında Nergis'le ikisinin de yeterince bilinirliği olduğunu ama teklif edilmediğini söylüyor. Bizi beğenmedi herhalde diye yorumluyor bu durumu. Bu süreçte eski röportajlara bakılıyor, bazı skeçler gözden geçiriliyor ve sektörün içinden gelen isimlerin açıklamaları tekelleşme iddialarını destekler nitelikte alıntılanmaya başlıyor. Senuel Sarıkaya ve Ayşe Barım da açıklama yapıyorlar.
Kadar gerçekten tuhaf ve akıl almaz şeyler ki e, söylenecek hiçbir şey yok buna. Zaten e, I D iletişim olarak da ben kişisel olarak da mahkemeye taşıdık süreci. E, mahkemede olduğu için de bir şey söylemek istemiyorum. E, çok garip. Anlaşılması çok güç. Bu kadar. Söyleyecek başka hiçbir şeyim yok.
Ya bir de birçok ağızdan mesela oyuncu arkadaşlarınıza bazı paylaşımlar yaptı. Bazıları destek oldu, bazıları yalanladı. Hani yalan olduğunu ibra etti ama.
Ya bu, bu, bunlar başka konular.
Evet.
E, yani asıl konu bambaşka bir konu. E, doğrudan yani ahlaksız ithamlar var bize yapılan.
Evet.
E, oyuncuların e, ya da işte sektördeki insanların söylediği, savunduğu şeyler başka şeyler. İkisi bambaşka konular. Onunla ilgili benim bir şey söylemem doğru olmaz.
Evet. Peki.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yani çok e, gerçek dışı iftiralar söz konusu.
İddialar hakkında. Önünde mikrofon vardı. Evet.
Hukuksal bir sürece gireceğiz. Teşekkürler, sağ olun.
Peki efendim, Rekabet Kurumu'nda e, da, evet, onu anlatır mısınız efendim?
O başka bir süreç.
O konuda merak ediyorum.
Onu anlatamam çünkü bir soruşturma açıldı e, sektördeki bazı şirketlere. Bunlardan biri de benim şirketim. Orada da biz e, Tabii ki cevabımızı, savunmamızı vereceğiz. Genel bir sektörel araştırma.
Peki, soruşturmanın
Her ikisi de konuyu magazinel iddialar boyutunda ele alıyorlar ama sosyal medya çoğunlukla tekelleşmeye odaklanmış durumda. Elçin Sangu, sektöre giren oyuncuların menajerlerle neredeyse kölelik sözleşmeleri imzaladığını, tüm özgürlüklerinin ve ekonomik haklarının bu menajerler tarafından devralındığını, menajerlerin P R çalışması adı altında oyuncuların dürüstlüğünü, güvenilirliğini ve şeffaflığını zedelediğini söylerken, sektörün bağlantıları güçlü kişiler üzerinden kurgulanan ahbap çavuş ilişkisi seviyesinde yürüdüğünü belirtiyor. Televizyon ve magazin yazarı Birsen Altuntaş nedense Elçin Sangu ile bir ağız dalaşına giriyor. Ama sebebini dahi anlayamadığım bu saçma sapan olaya hiç değinmek istemiyorum. Yalı Çapkın'ın rifakati Gülşen Şantarıcıoğlu, kimse tek başına kral olmaz, tebaa lazım diyerek bu menajerlere boyun eğip onlara hizmet eden oyuncu ve yapımcıları eleştirirken sadece Ayşe Barım'a değil, onun lafının üstüne laf söyleyemeyenlere bakın diyor. Ezgi Mola sadece I D İletişim'in storiesini paylaştığı için ucuz yırttığı ve yemediği lincin tadı ağzında kalmış olacak ki yeni projesinin süper lüks karavanından dökün bakalım eteğinizdeki taşları diyerek ve yüzündeki aşağılayıcı gülümsemeyle bir story atıyor. Hazal Kaya seviyesinde bir linç de Ezgi Mola'ya geliyor. İnsanların fırsat eşitliği istemesini gülünç buluyor Ezgi Mola. Üstelik de bir şekilde bunu başarmış olan ve öne çıkmış oyuncular aslında diğerlerine yeterince şans verilmiyor derken gülünç buluyor bunu. İlginç. En iyi P R'ı yaptığı iddia edilen sektörün en güçlü ajansının oyuncuları bu açıklamaları yapıyorsa diğerlerinin hali ne durumda merak ettim. Her neyse, Hülya Avşar hep bildiğimiz gibi tabii ki güçlünün yanında.
Bana göre çok büyütüyorlar olayları. Güçlü olan güçsüz olanı yiyecek. Bu kadar basit. Canı yananların çok fazla kendilerini ortaya atmalarından dolayı bu iş bu kadar büyüdü yani. Her meslekte bir güçlü insan vardır. O etrafında her şeyini halleder. Güçsüzler yenilir. Güçlü olacaksın, bu kadar. O kardeşim yani.
I D İletişim oyuncusu Halit Ergenç de açıklama yapıyor. Üslubu çok daha düzgün olduğu için ve bir bölümünde empati yaptığı için Ayşe Barım'a destekleyici açıklama yapıp da linç yemeyen tek ünlü kendisi sanırım.
Ayşe benim neredeyse yirmi beş senelik arkadaşım, menajerim. Benim bu piyasada tanıdığım ender, dürüst insanlardan biridir. Bence bir insanın işini iyi yapması, söylenen her şeyin aksine bir suç değildir. Birçok çok kıymetli oyuncu arkadaşımızın senelerdir iş bulamadığını biz de biliyoruz. Yakın can dostumuz, arkadaşlarımız var. Çok zor oluyor, olmuyor yani. Gerçekten olamayabiliyor. Keşke eşit bir sistem olsa ama hayat böyle değil. Buradaki sistem böyle arkadaşlar. Bütün dünyada da böyle. Yani bu gerçekten vahşi bir e, para kazanma sistemi yani.
Pelin Karahan da tekelleşmeye değiniyor.
Bir tekelleşme olduğunu düşünüyor musunuz efendim?
E, var, var ne yazık ki düşünüyorum. Bunu çok arkadaşım da aynı fikirde zaten. Ama bir kişi ya da bir kurum üstünden değil, genel olarak söyleyebilirim bunu. Aşılması tabii ki en büyük bir dileğimiz. Ki herkes eşit olarak e, iş alabilsin, ekmek yiyebilsin bu sektörden. Çok şükür ben gene bence şanslı taraftayım. Çok güzel işler yaptım.
Ama hiç yapamayan, çok yeteneğini göstermek isteyen ya da iyi olup da bir şekilde arkada kalan çok arkadaşım var. Düzelir diye umut ediyorum inşallah.
Kariyerinizin herhangi bir döneminde bu tekelleşmenin mağdur oldunuz mu siz de?
Ufak ufak oldum evet, yalan söylemeyeceğim aynen.
Vallahi mi?
Ufak ufak oldum.
Açar mıyız biraz konuyu?
Yok, çok açmayalım, çok kimseye kırmak istemem.
Özellikle de genç oyuncular peki bu tekeli nasıl kırabilirler?
Bizlerin oyuncuların yapabileceği bir şey değil bu aslında. Bu biraz hani çok menajerlere de direkt yüklenmemek lazım. Yapımcıların da biraz elinde aslında. Herkes ilgilendiriyor ya bu konu birazcık. Herkes biraz eline taşın altına soktuğu zaman ortak bir dil bulacağız ve herkes bir araya gelecek. Yani ben on sekiz yıldır bu piyasadayım. Hiç çalışmadığım yapım firması hala bir sürü var. Hiç denk gelmemişiz. Herkesin çalıştığı ama benim bir türlü denk gelemediğim var mesela. Ama diyorsun ki neden? Neden hiç denk gelemedik acaba mesela gibi. <laughs>
Sosyal medyada tüm bu tartışmalar devam ederken Rekabet Kurumu ön incelemedeki delilleri yeterli bulup soruşturma başlatıyor ve yirmi bir ajansın ismini paylaşıyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Ayşe Barım'a on Ocak'ta soruşturma açtı. on iki Ocak'ta yurt dışına çıkış yasağı kondu. Savcılık, MASAK, Siber Şube ve Vergi Dairesi Başkanlığı'ndan bilgi ve belge talebinde bulundu. Serenay Sarıkaya, P R ilişkisi ve beş milyon dolar iddiaları konusunda ifade verirken Mert Demir'in de ifadeye gideceği belirtiliyor. Serenay Sarıkaya'nın adliye çıkışında yaptığı açıklamaya bakacak olursak,
Arkadaşlar her şey yolunda, bir problem yok çok şükür. Ee, bu hakkımızda çıkan yalan, iftira, e, gerçekten noktasından virgülüne kadar e, aslı astarı olmayan gerçek dışı iddiaların son bulması için ifademe başvuruldu. Ben de ifademi verdim. Hiçbir problem yok. E, kendi adıma, benim adıma da yönlendirilen bütün iddialar, iftiralarla alakalı ben de hukuki bir süreç başlatacağım. Şu anda soruşturma kapsamında olduğu için başka söyleyebileceğim bir şey yok.
Size, ha, şunu sormak istiyorum aslında, tekelleşme süreci var, o ayrı bir şey ama sizde bir itibar zedelemesi mi var acaba?
Çok teşekkür ederim. Ya
Yani konuyla alakalı hani neler söylemek istersiniz?
şüphe, şüphesiz ki evet, yani bu dişimle tırnağımla e, bugünlere gelmişim. Gerçekten e, bir itibarsızlaştırma çabası ama sorun değil, böyle böyle e, olmaz bu işler yani.
Mert Demir de uzun bir açıklama yayınlayarak her başarımın altında başka sebepler arandı. Mutlu giden birlikteliğim çok görüldü. Reklam ilişkisi dendi, cinsel kimliğimle ilgili yalanlar atıldı. Proje olduğum söylendi. Reklam ilişkisi değil, çok sevdiğim, çok aşık olduğum bir ilişkinin içerisindeyim dedi. Olayı tekrar ikiye ayıralım. P R aşkı meselesinin bu kadar ciddiye alınıp bu kadar konuşulmasını iftiranın yakışanından korkacaksın deyip bir kenara bırakıyorum. Magazin meselesinden dolayı bu olayda en çok ismi geçen Serenay Sarıkaya, çoğunluğun da hemfikir olduğu gibi belki de bu sektörde kendine en çok yatırım yapan, sürekli gelişen, öğrenen, kendini zorlayan ve bugün geldiği star mertebesi için en çok çabalayan isimlerden. Kendisinin de belirttiği gibi dişiyle tırnağıyla kazıyarak geldi bugünlere.
Hepinizden çok ben çalıştım. Hepinizden çok.
Eşek gibi çalıştım, en çok ben hak ediyorum. Bir taneniz çıksın hadi.
Asıl sorun Serenay Sarıkaya'nın yer aldığı yapımlar değil de Ayşe Barım'ın Serenay Sarıkaya, Halit Ergenç, Hande Erçel, Aslı Enver, Mehmet Günsür ve Pınar Deniz gibi elindeki tüm güçlü oyuncular için seçtiği projelerdeki diğer tüm rolleri de şekillendirmesi. Elinde tuttuğu bu oyuncular sayesinde yapımlarda kast direktörü olarak yer alıp istemediği, kendisiyle çalışmayı tercih etmeyen, iyi geçinmediği diğer adaylara yaşama şansı sunmaması. Asıl problem bu olarak görünüyor. Türkiye'de televizyon ve dijital mecralardaki tekelleşmeyi görmek için sektörün aktörlerinden biri olmaya gerek yok aslında. Dijital mecraların Türkiye kataloğunu açmanız yeterli. Bu oyuncular kötü oyuncular olduğu için değil elbette. Ama diğerlerinin bu fırsata hiç sahip olamaması tesadüf değil muhtemelen. Niye hiç yeni yüzler görmüyoruz diye soruyor insan ister istemez. Bu konuda hiç adı geçmeyen Çağatay Ulusoy'a bakalım mesela. Netflix logosunu değiştirip onun yüzünü koysak olur seviyede çok sayıda ve sezonlarca dizi ve filmde yer aldı Netflix'te. Tabii gündem bu olunca tüm dizilerin kadroları tekrar tekrar gözden geçiriliyor. Mesela Star T V'de yeni başlayacak olan Kral Kaybederse dizisinin kastı size de ilginç gelecek. Bir kitap uyarlaması olan bu dizide baktınız mı bir daha baktıran erkek güzeli Kenan karakteri için peruklu bir Halit Ergenç'ten daha uygun aday yok muydu diye soruyor sosyal medya. Ya da üniversite öğrencisi Fadik rolü için otuz sekiz yaşındaki Merve Dizdar dışında alternatif bulunamadı mı? Aslan Gürbüz de dahil olmak üzere üç başrolün de I D iletişimden olması da işin kreması. Hepsi birbirinden değerli, çok iyi oyuncular olmalarına rağmen kasta uygun olmadıkları için şu anda bunların hepsi konuşuluyor doğal olarak. Şimdi bu operasyonun stratejik ve siyasi yönüne gelelim. Ayşe Barım hakkındaki iddialar hükümet yanlıları tarafından aşırı desteklenip tekelleşmenizi yıkacağız törörörö şeklinde olunca bu işin varacağı yer hiçbirimizi mutlu etmeyecek muhtemelen endişesi yayıldı küçük bir kesimde. iki bin on sekiz yılında İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un siyasi hegemonyanız bitti, kültürel hegemonyanız da bitecek tweet'i ve bu söylemleri sürdürdüğü konuşmaları hatırlatılarak bu operasyonun amacıyla ilgili soru işaretleri oluştu. Osmanlı tarihinin en çok toprak kaybeden padişahı Abdülhamit'i tarihi yeniden yazarak bir süper kahraman olarak gösteren bu düzen bize neler izletir diyerek beklemek lazım yeni şekillenecek geleceği. Tabii de eli yüzü düzgün bir gassal dizisi çekince Diyanet İşleri Başkanı'nın kızının tir tir titriyorsunuz gassal tipi diziler çoğalacak da tahtınız devrilecek diye. Titreyin mehaldir tweet'i de bir köşede dursun. Bu operasyon başarılı olursa, Ayşe Barım ve diğer sayısız menajer ve ajansın tekelini kırarsa, yapım şirketleri, dijital mecralar ve televizyon kanalları dize gelirse, kıyıda köşede kalan yeteneklere mi fırsat verilecek sizce? Türkiye zaten biliyorsunuz tekelleri yıkıp yerine fırsat eşitliği sağlayan sistemleri kurmasıyla bilinir. Ahmet Bıyıkoğulları ve yeğenlerinin kurduğu Kebir İletişim'in tekeline hazır mısınız? Fiskos Dijital'den bugünlük bu kadar. Bu konudaki fikirleriniz için yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.